Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tabii ki de Roblox videosu çekeceğiz.
<laughs>
Yanımda bir tane kuzenim var. Onun adını söylemeyeceğim. Çünkü onun babası izin vermiyor. Ve yanımda bu var.
Anne pizza, pizza, pizza.
Bu.
Yani bu.
Bu da deli.
<laughs>
Evet. Duru bizden kaçmıştı en son.
Ana. A.
Kuzenim yani.
<laughs> Anam.
Kuzenim en son bizden kaçmıştı.
Anne pizza, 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 pizza. Bir de hamburger, hamburger, hamburger. <laughs> Anam hamburger.
Arkadaşlar şu an şey yapmıyor.
Hamburger.
Kızım.
Anne hamburger, hamburger istiyorum. Seni öldüreyim bak.
Çık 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 çık.
Ya anne, yazma saklambaç oynayalım.
Hayır kızım. Neden kızım?
<laughs> Ya anne küstüm ya. Ben odama gidiyorum.
Gidersen git.
Bir daha da.
İbası. Yara. De.
Of ya. Hepiniz de sıkıcısınız ya. Hepiniz de sıkıcısınız. Mira, Mira. Bu evin şey kasası var mı? Nerede? Göster be.
Göstereyim mi?
Göster.
Gel. Beren neredesin?
Aşağı mı geleyim?
Evet.
Tamam geliyorum. Ben de şey nerede diyorum. Asansör geldim.
Kızlar şimdi bak. Bir üst tuşuna bas Beren.
Üst tuşuna. Üst tuşuna bastım.
Evet. Arkadaşlar şimdi Beren'e kasayı gösteriyorum. Burada mıydı?
Nerede?
Yok, burada değildi. Burada bir yerlerde dolabın buralarında bir yerlerinde. Tamam mı?
Nerede? Hani neredesin? Ha?
Burada değil.
Lan? Ha.
Burada değil.
Neredesin? Ha?
Burada değil. Burada değil.
<laughs>
Bulamıyorum lan bu kasa nerede?
Buralarda değil o zaman.
Kızım.
Ne? <laughs>
Şimdi gel aşağıya.
Aşağıdayız zaten. O oradanca kadar oradanca.
Vay, burada da bir şey yok.
<laughs> Neredesin lan?
Lan ben bakım yapıyorum. Zor, bor, zor, bok, zor. Bak,
<laughs> Anne ben de tuvalete gideceğim. Gel. Gel.
Hayır. Hadi bay bay, ben silmem kızım.
Ya anne ben küstüm seninle ya.
Kızım.
Hiçbir istediğimi yapmıyorsun.
Kızım bak ben buraya ışınlandım yanlışlıkla.
Hamburger yememe izin vermiyorsun. Pizza yememe izin vermiyorsun.
Kızım.
Parka gitmeme İzin vermiyorsun. Hiçbir şey izin vermiyorsun ya. Gıcık mısın, uyuşmuşsun, salak mısın?
Kızım, kızım.
Saklambaç oynamamıza izin vermiyorsun. Gel bir.
Kızım.
Ne?
Kızım devlet bizim evimizi aldı. Bizi bu eve verdi. Gel kızım.
Ya geliyorum anne, geliyorum. Ya anne şu evini Allah aşkına değiştir.
Değiştiremem kızım.
Değiştirebilirsin.
Sen
Aa, beni eve ışınlandır.
<laughs> gel yine. Evet kızım, badanacıları çağırdım ben şimdi. Evin şeylerini pembeye boyadılar bak. Kızım.
Bakayım. Ya anne bu fakir ev.
Neredesin kızım?
Ya değiştir şu evi.
Kızım ben değiştiremem maalesef.
Ya anne bak.
Devlet bize bunu verdi kızım.
Bak bak. Bak anne değiştirebilirsin bak. Eve baş, eve baş.
Bastım kızım.
Sonra şu hayır eve bas. Kaybolur. Bak.
Şimdi gel. Evsiz kaldık.
Ya anne benim okulum var, okulum. Okul.
Şimdi
Ya ben okula gidiyorum ya. Hiçbir şeyimi dinlemiyorsun anne.
kızım gel gel bak bak.
Hiçbir şeyimi...
Bak kızım gidersen sen kaçırırsın.
Ya geliyorum anne, geliyorum. Gıcıkmışsın, uyuzmuşsun.
Mal mısın gerizekalı mısın?
Ya anne gerçekten küstüm seninle.
Dur kızım bak ev alacağım şimdi ben.
Bana ne, bana ne, bana ne? Sen beni sevmiyorsun.
Aldım bak.
Sen beni sevmiyorsun.
Kızım istersen şey dışarıda kal. Ben şu an ev aldım, farkında mısın?
Sen beni sevmiyorsun.
Kızım gel.
Gelmiyorum.
Gel öpeyim ben seni.
Evsiz kalırsın.
Gel.
Gel.
Öpeyim öpeyim.
Ben kendi evime gideyim. Ne olacak?
Gel sen de öpeyim Beren.
Hayır.
Gidiyorum.
Ya bana ne? Açıl lan.
Ne güzel öptü beni Mira.
Açıl. Açıl susam açıl.
Kızım gel eve gel.
Hayır anne gelmiyorum.
Tamam kızım sen evsiz kalırsın. Kızım oraya neden kilitli söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü orada tabii ki de orayı kilitlediler ve bizi evden attılar. Bu kadar. Ben seni attım. Last mi? Kızım ben kapıyı açtım, sen gelirsin.
Ben de senin aynı evine aldım.
Nasıl aldın?
Bak.
Tamam kızım girebiliyorsan gir.
Anne ben seninle küsüm zaten. Neyine giyeyim?
Girebiliyorsan gir, bu kadar.
Ya anne ben seninle küsüm diyorum. Hiçbir şeyimi yapmıyorsun.
Ve arkadaşlar.
Hiçbir şeyimi yapmıyorsun. <laughs> Ama gerçekten hiçbir şeyimi yapmıyorsun.
Arkadaşlar gel Beren.
Git. Video falan da çekmiyorum.
Gel Beren. Ve videonun sonuna geldik. Bay bay.